Brawl Stars video çekeceğiz. Hepiniz hoş geldiniz. Ama bu videoda hesapları ve grupları puanlayacağız. Şuradan grup ara dedik. beş B diye bir kulübümüz varmış. İkinci ve birincinin hesaplarını inceleyeceğim. İlk hesabımızın adı Doğan'mış. Bunun en çok kupası Mortis'leymiş. En az kupası da Pearl'leymiş. Ee, şimdi ikinci hesabımızda mister Furkan diye ama ama e, M R Furkan Turkan'mış. M R Turkan diye yazılıyor. İşte İngilizce. Bir dakika şuraya ayarlayayım. En çok kupası Shelly ile en az kupası Larry ile Lawrie ileymiş. Bu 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 beş B diye bir kulübün e, kupa e, puanını veriyorum on üzerinden beş. Yani bunu güzel bir kulüp ama çok sevmedim aslında. İkinci kulübün adı Karahanlılar. Karahan diye bir e, e, Karahan elli sekiz diye bir arkadaşımız var. E, ba- Karahanlıların başka başkanıymış, kulübün başkanı yani. En az kupası Hank, Hank'le, R S ile ve Miko'yla. Şimdi şunu, en çok kupası da El Primo'ylaymış. Laz babamı. Böyle bir hesap da var. Şöyle en çok kupası en çok kupalı karakteri Edgar, en az kupalı karakteri Buzz. Bu hesabın on üzerinden üç. Yani çok beğenmedim. Kulüp hashtag U U sıfır doksan dokuz sıfır V R. Böyle bir böyle bir kulüp, böyle meh, e, kırmızı kalp Mehmet, sarı kalp altmış altı diye bir tane hesabımız var. En sevdiği savaşçısı Gene Search'miş. Şu savaş kartlarında da El Primo'nun gülü, gülüşü var. En yüksek kupası yirmi iki bin yedi yüz on bir. En az kupalı karakteri Kadir Lewis. En çok kupalı karakteri ise Edgar. Edgar'ı ben de çok seviyorum. Böyle bir hesap vermiş Şeri Katil İbo. altmış sekiz karakterli iki yüz yirmi iki Ay ne ki yirmi iki bin iki yüz doksan sekiz kupası var. En, en çok kupalı karakteri Spike ve en az kupalı karakteri Maze ve Pearl. Bir de Otis Willow. Yani bu grubu biraz sevdim. Yani on üzerinden yedi veriyorum bu kulübe de. Ö- Öbür kulübümüzün adı Macera'ymış. Birin, kulübün baş, kulübün birincisi Soner Y T diye biri yetmiş dört karakteri var. otuz bir bin dört yüz seksen üç kupası var. En az kupası Charlie ile, en çok kupası ise Mortis'leymiş. En sevdiği savaşçı da Serseri Mortis. Yani Mortis ise en sevdiği savaşçı Mortis ise en çok kupalı karakteri de Mortis olabilir. Onun olması mantıklı. yedi Max kazanma serisi savaş kartlarında da Aa, Mecha, e, siyah Mecha Crow'u varmış bu arkadaşımızın. Ve e, en yüksek sıralaması altın iki. Şimdi şu anki sıralaması da altın iki. Meryem sıfır iki diye bir hesap daha var. Bunun, bunun kupası yirmi dört bin dokuz yüz sekiz. En çok kupası Nita ile, en az kupası Willow'la. Ee, yani bu hesaba da on üzerinden beş veriyorum arkadaşlar. Böyle bir hesabımız var. Taksova B S diye. İlk hesabımızın adı Murat sıfır yedi. altmış yedi karakterli. En sevdiği sanatçısı Megabo. Ee, en yüksek kupası otuz beş bin dokuz yüz dokuz. En yüksek sıralanması e, Efsanevi bir. Şu anki sıralaması Gizemli iki. En az kupası Sandy ileymiş. En çok kupası da Janet'laymış. Genç sıfır sıfır yedi diye bir hesabımız var. Bunun en sev- bu arkadaşımızın en sevdiği karakteri Maisie ile, en çok kupası yirmi dört bin iki yüz yetmiş beş. En yüksek sıralaması e, Elmas üç. E, şu anki sıralaması Bronz bir. En çok kupası Shelly ileymiş. En az kupası Lily ileymiş. Bu hesap, bu kulübü çok iyi be. Çok beğendim. on üzerinden sekiz veriyorum. Böyle bir kulübümüz var. İlk, ilk Ee, birincisi Deniz diye biri. Şimdi en e, bu bu arkadaşımızın kupası on, e, on dört bin yüz on altı. elli dokuz karakterle en sevdiği saatçi Crow ama Kaptan Crow. En az kupası Hank'le, en çok kupası ise Surge'leymiş arkadaşlar. Bu şimdi şimdi ikincisine bakalım. Talha diye biri. Bu grubun başkanıymış. E, kupası on üç bin altı yüz kırk bir. En yüksek sıralaması e, şey e, Elmas bir. Şu anki sıralaması ise bronz ikiymiş. kırk üç karakteri var. En çok kupası Edgar'la, en az kupası Hank'leymiş arkadaşlar. Bu, bu, bu kulübü çok beğenmedim. Çok da be, beğendim değil de orta diyelim. on üzerinden beş veriyorum. Şimdi böyle neyse bunu yap, bunu da yapalım. Şimdi böyle bir e, kulübümüz adı var. Birincisi Pro Mehmet diye bir kırk dokuz saatçisi var. on beş bin dört yüz seksen dokuz kupası var. Şu, şu en yüksek sıralaması gümüş bir. Şu anki sıralaması da gümüş bir. Çift zaferi bin doksan iki, tek zaferi dört yüz seksen yedi, çift zaferi dört yüz on dokuz. Şimdi bu arkadaşımızın üç zaferi en çok olduğu için bu arkadaş grupla hareket edebilmeyi seviyor demektir. Şimdi en az kupası Maisie ileymiş. En çok kupası Dynamike'laymış. En sevdiği en sevdiği savaşçısı da Dynamike ama Koç Mike değil mi? Koç Mike. Aynen Koç Mike. Sena Pro diye bir hesabımız var. Bunun en sevdiği savaşçı Spike ama Sakura Spike. En en yüksek kupası on iki on iki bin yedi yüz yetmiş bir. Şu en yüksek sıralaması yok ki. Şu anki sıralaması bronz bir. Bu hiç e, aşamalıya girmemiş herhalde. O yüzden e, en yüksek sıralaması yok herhalde. En çok kupası Nita'ylaymış. En az kupası da Gus'laymış arkadaşlar. E, bunu yani bu kulübü de çok sevmedim. Bunu on üzerinden dört veriyorum arkadaşlar. Şimdi bu, bu kulübümüzün adı da Kral Kardeşlik. Birincisi Carlos diye biriymiş. Carlos arkadaşımızın en çok yüksek kupası yirmi bin yedi yüz on sekiz ve altmış üç karakterli en sevdiği savaşçı Dynamike. En az kupası Buzz'laymış.
En çok kupası Dynamike'laymış. Bir dakika. Şimdi iki, on seviye kiti varmış arkadaşlar. Ben olsam en çok kupalı karakterimi kit yapardım. Bir dakika, şuradan burada en çok kupalı karakterimi bence şey yapacağım ben. Ben burada en çok kupalı karakterim Kit ve ikincisinde Cordelius yapardım. Muzlu Nellu diye bir kulüp var arkadaşlar. Bunda da elli bir karakter ve on beş on beş bin beş yüz altmış beş kupası var. on en yüksek sıralaması altın iki, şu anki sıralaması ise gümüş birmiş. E, en çok kupası Taray'laymış, en az kupası Ashley'miş. Ben ben bu hesap ben bu adamın yerinde olsaydım en çok kupalı karakterimi burada, bir dakika, karakterlerine şu, şöyle bir bakacağım. Ben burada en çok kupalı karakterim Spike yapardım. Tamam, bunu da çok beğendim bu kulübün bu kulübü. O yüzden ben bunu on üzerinden dokuz veriyorum. Böyle değişikler diye bir kulübümüz var. Şöyle böyle bir kulüp var. Küçüktür, üç nokta ve büyüktür işareti var. En sevdiği savaşçı Zümrüt Prens Sprout. En, en yüksek kupası on beş bin üç yüz seksen altı. En yüksek sıralaması bronz iki. Şu anki sıralaması da bronz iki. En çok kupası bu hesapta Piper'mış ve en az kupası Mortis'leymiş. Ve Mortis ve Buzz'laymış arkadaşlar. Ben olsam bu hesapta en çok en çok kupalı karakterimi tabii ki de efsanevi değil de ben burada Sprout yapardım. Cristiano Messi mi? Cristiano Ronaldo olacaktı da ikisini de karıştırmış. Şimdi en bu arkadaşımın en çok kupalı karakteri Edgar, en az kupalı karakteri Miko. Ben bu yani ve dokuz bin iki yüz altmış bir kupalı ama bu yani ben bu hesap bu kulübü hiç beğenmedim. Ya çok beğenmedim beğenmedim değil de yani ben buna on üzerinden dört veriyorum arkadaşlar. Orta. Angel diye bir kulübümüz var. Bunda montajcı kral var.
kırk yedi karakterli, on beş en sevdiği sanatçı e, hızlı silahşör Edgar, on beş en yüksek kupası da on beş bin iki yüz doksan iki arkadaşlar. Şöyle bakıyorum, en az kupası Maisie ile en çok kupası ise Edgar'laymış. Hiç şaşırmadık. Gözlüklü adam diye bir hesap. Oo, benim en sevdiğim kostümle ve savaşçıyla ya. En sevdiğim savaşçı Buzz çünkü. Ve en, sev ve en sevdiğim kostümünü bile gi- giymiş ya. Şimdi en çok kupası Buzz'laymış. En en az kupası Gus'laymış. Niyeyse e, artık artık e, çok şey olmuyor yani. Gus'la oynanmıyor. Baksanıza, çok Gus'la oynanmıyor artık. Bu kulübe de ben e, bu kulüp kazanım kazanandı. Angel grubumuzu te- tebrik ediyoruz. on üzerinden on verdim. En çok puan alan kulübümüz bu oldu. Ha, acaba öbür videoda hangi kulüp ya da hangi hesap birinci olacak? Bay bay arkadaşlar.